Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Malumunuz üzere yaz ayları geldi ve kuşlarımız dişi, erkek ve yavru olarak ayırdık. Ve kuşlarımıza arkadaşlar hepsi birçoğu tüye girdi. Tüy dönemlerini güzel atlatabilmeleri için size şimdi küçücük bir tüyo vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir cam sil şişesi buluyoruz. Cam sil şişemizi açıyoruz. Ve arkadaşlar göz kararı az bir şey elma sirkesi koyuyoruz arkadaşlar. Elma sirkesi kuşlarınızın tüylerini daha parlak gösterip tüy köklerini ve tüy uçlarını besleyecektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şöyle hazırladık. Ve biraz böyle karıştırıyoruz. Ve şöyle arkadaşlar uzaktan kuşlarımıza uyguluyoruz. Üzerlerine doğru. Şöyle. Arkadaşlar bunu yapmanız yeterli. Günde bir kere şu şekilde kuşlarımızı serinletmek yeterli. Büyük el tipi pompa da alabilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bu sayede şöyle kafeslerinizin de şöyle kenarlarına, altlarına da sıkarsanız arkadaşlar bit ve bakteri oluşumunu da engellemiş olursunuz. Şöyle evet, tosunları biraz ıslayalım. Yoksa bunlar baksanız arkadaşlar baya baya kudurmaya başladılar. Benim önümüzdeki sezonda arkadaşlar çalışacağım tosunlarım bunlar. Bakalım inşallah sezonda başarılı bir şekilde çalışacağız. Arkadaşlar karışımımız bu. Biraz su, biraz da elma sirkesi. Yani sabahtan ve öğleden sonra da yapabilirsiniz. Yani iki defa da uygulayabilirsiniz. İsterseniz bir defa uygulayın. Şöyle kafesinize de her tarafına da şöyle güzelce sıkarsanız hem bu durum kuşlarınızın hoşuna gidecektir. Hem de kafesinizdeki işte bir pire ve bakteri oluşumlarında bu sayede engellemiş olacaksınız arkadaşlar. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı üretimler.